İstesen de istemesen de anneni kızdırman bazen kaçınılmaz olur. Aman ne çok süt o öyle. Jennifer. Bir daha annen sana ölümcül bir bakış atarsa evle ilgili bu tüyolardan birini devreye sok. Merhaba anne. Selam canım. Hangi bataklıktan geçip de geldin sen? Yerleri daha yeni temizledim. Bu pisliği temizlemenin tek yolu var. Yani annen bunu kendi yöntemiyle yapsa fena olurdu. Ay, ne yapacağım şimdi? Asıl işi bu yapacak. Şişirilmiş bir balon al ve sönerken kirli ayakkabılarınla üstüne bas. Tüm hava çıkınca yepyeni ayakkabı koruyucuların olur. Çünkü eve çamur getirmemen gerek. Değil mi anne? Ay, gözlerim doldu. Nihayet şu yeni video oyununu deneyebileceğim. Ha? Eti saat üçte çözdür mü? Daha üç saat var. Ve şimdi zombi avlama zamanı. Ama neden hep oyun oynarken zaman farkına varmadan uçup gider ki? Neden skorumu yükseltemiyorum ki? Of! Yo, olamaz. Saat üç mü olmuş? Peki ya et? Annem beni öldürecek. Ah, ah, of. Orada donmamış olma ihtimali yok mu hiç? Of ya, bu işi hızlandırmak zorundayım. Hadi, hadi çözülsene. Isınıyor mu? Ah, çok kaygan. Doğal vücut ısımı kullanacağım. Ah! Buz kalıbı gibi bu. Ah! Bu şeyler sıcak hava üfler değil mi? Of ya, hiç işe yaramıyor. Belki de cevap tam burnumun dibindedir. Hmm? Hmm. Bir tencereyi ters çevir ve donmuş eti üstüne koy. Sonra onun üstüne de ikinci bir tencereyi düz yerleştir. Sonra da sıcak suyla doldur. Birkaç dakika sonra çözülmeye başladığını göreceksin. Bak ve poşetin içinde olduğundan ortalığı da kirletmez. Birkaç dakika sonra tencereyi kaldır. Ve et pişirilmeye hazır olur. Tata! Aa, anne merhaba. Evet, eti unutmadım. Oh, ucuz kurtuldum. Ah. Hey, bu da ne? Parti mi? Gitmek istiyorum. Ama üstümü değiştirmem lazım. Şuralarda hiç parti kıyafeti var mı? Şu nasıl? Hmm, bayağı büyük bir yığın oluşturdun Kate. Nihayet bir şey buldum. Partide çok sevimli görüneceğim.
Evet, bu kesinlikle doğru seçim. Dur bakalım. Bu dağınıklığı düzeltmeyi düşünüyor musun? Eve dönünce yapsam? Aa, of ya. Partiye gecikeceğim. Bunları toplamak sonsuza kadar sürer. Ha? Buldum. Bir yastık kılıfını sandalyenin arkasına as ve şöyle aşağıya çek. Sağlamlayınca giysilerini içine at. Ve bir dakika sonra dağınıklık tarihe karışır. Tam da annem bakmaya geldiğinde. Hmm. Kim bilir belki sana şık takılarından bile verir. Derli toplu olmanın tabii ki bir ödülü olmalı. Teşekkürler. Görüşürüz anne. Bu dünyada bir kaşık dolusu Nutella'dan daha güzel bir şey var mıdır? Oo, acayip lezzetli. Hmm, bu kadar yeter. Sen de evyeye git bakalım. Ay, hiçbir anne çocuğunun bulaşıklarını yıkamayı sevmez. Sonra yıkayacaktım zaten. Hey, onlar benim bile değil. Niye bütün bulaşıkları bana yıktın ya? Bu haksızlık. Bir dakika. Belki bu bulaşık işinin bir kestirme yolu vardır. Bu tüyo için süngerin sert kısmını çıkar. Ve şu şekilde kes. Sonunda elinde beş parçan olmalı. Bulaşık eldivenini al ve silikon tabancasıyla her parmağına ve avuç içine silikon çizgiler çek. Sarı sünger parçasını avucuna ve sert kısımlarını da parmaklarına yapıştır. Artık bir evye dolusu bulaşık süngerli ellerin sayesinde o kadar da göz korkutucu değil. Şu küçük tüyo epeyce bir bulaşık ovalama zamanından tasarruf ettirir. Bak. Ve annenin gözünde bir temizlik kahramanına dönüşürsün. Öf, bu kadar ders de amma sıktı. Biraz oyun arası vermenin zamanı geldi. Ver bakayım şunu. Ders çalış. Ama annem dizüstü bilgisayarımı alamaz. Ona ders çalışmak için ihtiyacım var çünkü. Anne ya. Hmm. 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 <laughs> Ama ne kadar kurnaz olursan ol, anneler her zaman suçüstü yapar. Hmm. Hmm. Tek kalan akıllı telefonum. Peki onu nasıl saklayacağım? Belki kalemlerimle bir şeyler ayarlayabilirim. Telefonunu yüzüstü koy ve silikon tabancasıyla kılıfına zikzaklar çiz.
Sonra sıcak silikonun üstüne renkli bir kalem koy. Ve diğer sevdiğin renklerdeki kalemleri de ekle. Harika. Çabuk ol. Anne geliyor. Ters çevir. Çalışıyor musun bakalım küçük hanım? Aferin. Aynen böyle devam et. Ama annem bilmiyor ki şu an en iyi arkadaşıma akşamki partiyle ilgili mesaj yazıyorum. Ne? Evet, bugün büyük gün. Ay anneciğim. Ona aldığım bu toz alma püskülüne bayılacak. Ama onu neyle paketleyebilirim? Bu kutu çok küçük. Yeşil olan da doğru büyüklükte değil. Bak. Ya bu? Hmm, yok. Bu da küçük. Oh, hmm. Ya şuradaki kitap kutusu? Bu yeterince büyüktür. Tabii içinde kitaplar olmadan. Bu da olmadı. Şunu sığdıramaz mıyım peki? Hmm? Hmm. Şu çizgileri görüyor musun? Nereden keseceğini gösteriyorlar. Neredeyse oldu. Maket bıçağını uzağında tutarak çizgilerden kes. Şimdi kutuyu ters çevir. Şu şekle sokacak şekilde çek. Vay canına. Sonra içini dolgu malzemesiyle doldur ve hediyeni içine yerleştir. Tam da oldu. Annem bayılacak. Kaplama kağıdını da unutma. İyi ki doğdun anne. Hadi açsana. Ay, tam istediğim gibi. Oh, oh. Oh. Nihayet bir granola barı yeme vakti geldi. Ama annem ambalajın sesinden ortalığın dağılacağını biliyor. Ay. Annem bundan hoşlanmadı. Oh. İyi denemeydi anneciğim ama onu yine de yiyeceğim. Bir banyo paspasını böyle yüzü aşağı gelecek şekilde ser. Şimdi terliklerin çevresini çiz. İyice görünmesi için keçeli kalem kullan. Kesince sıcak silikonla kapla. En iyisi zikzak çizmek. Sonra terliklerinin altına yapıştır. Öbür tekini de unutma. Bu yer tertemiz olacak. Biraz şurayı temizle, biraz da burayı.
Müzik açmak işi kolaylaştırır. Bir nokta kalmış. Ve işte böyle. Annemin yerleri pırıl pırıl oldu. Hmm. Aa, sen ne iyi evlatsın Jennifer. Buyur terliklerin. Oo. <laughs> Vay canına, harika çalıyorsun Kate. Bütün o alıştırmalarım işe yarıyor. Diğer sayfa lütfen. Ne? Bu kadar mı? Buralarda onlardan daha fazla olmalı. Of, buralar çok dağınık ya. Daha düzenli olmalısın Kate. Bakayım şunlara. Oo. Bunları dikine yerleştireceğine yatay yerleştirmelisin. Hah, şimdi görmesi daha kolay. Al bak, bazen anneler en iyisini bilir. Ah, müzik ne kadar güzel değil mi? Bu numaralardan hangisini annenle deneyeceksin? Bu videoyu arkadaşlarınla paylaş ve bunun gibi daha fazla müthiş fikir ve numara için one two three Go School YouTube kanalına abone olmayı unutma.